Evet sevgili izleyiciler, şu anda Kaş sokaklarında gezerken tabii burada insanların ilgi gösterdiği bir alana geldik. İşte biz de baktık, dedik ne yapılıyor burada? Böyle buzlar var, muzlar var, meyve çeşitleri var. Hemen bir merhaba diyelim mi? Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada?
Kaşımızın meşhur tava dondurmasını yapıyoruz. Kaşımıza ziyarete gelen turistlerimize tava dondurmamıza hizmet veriyoruz.
Evet, nasıl? Siz de yapıyor musunuz bunu?
Evet, yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz meyvelerle yapıyoruz. Bisküvi çeşitlerimiz var. Günlük hazırladığımız taze keçi sütümüz, salebimiz, damla sakızımız var. Onunla yapıyoruz dondurmamızı. Porsiyonlar halinde servis veriyoruz.
Evet. O zaman bize de hazırlasınlar, bir bakalım. Biz de yiyelim. Kameraman arkadaşım sever dondurmayı, değil mi? Hemen kafa salladı. Şimdi burada meyvelerimizi döktük, değil mi?
Evet, çikolatamızı döktük üzerine. Günlük hazırladığımız keçi sütümüzü, salebimizi ve damla sakızı karışımımızı üzerine koyup eksi 25 derece tavanın üzerinde ezip rulolar haline getirerek dondurmamızı hazırlıyoruz.
Evet, marifetli eller iş başında.
Aynen öyle.
İşte esnaflığın, işte yiğitliğin sembolü olan Ahi Evran-ı Veli'nin eşi Fatma Bacı nasıl Moğollara karşı durdu ve böyle imalata, kadınlara nasıl destek olup imalat yaptırdı ise dünyanın ilk kadın teşkilatını kurdu. İşte onlardan biri de kardeşimiz burada işte. Ahi Evran'ın torunları, Fatma Bacı'nın torunları burada iş başında diyoruz. Sanat ve zanaatkar olmak böyle bir şey diyoruz. Evet, şimdi meyvelerimizi ezdik.
Evet, dondurma kıvamını aldıktan sonra tavamızın üzerine serip donmasını bekleyeceğiz. Daha sonra rulolar halinde servis yapacağız.
Evet, rulolar halinde donma işlemi gerçekleştikten sonra servis yapılacak, bekliyoruz. Kaç derece soğukluk var burada?
Çok sıcak havalarda eksi 30'a kadar düşebiliyor tavamızın ısısı. Şu anda eksi 20'lerde.
Eksi 20'lerde hazırlanıyor bu şu anda. Evet, gayet güzel görünümü ile, hazırlanışı ile deneyeceğiz. İlk defa yiyeceğiz.
Evet, gayet güzel duruyor. Sevgili kameraman arkadaşımız oradan bakıyor. Evet. Tatlı dillim, güler yüzlüm, ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Evet, bu güzel dondurmalarının güzel bir türkü söyleyelim dedik. Evet, rulo şeklinde hazırlandı.
Evet, şimdi servis yapacağız. Bu şekilde servis yapıyoruz.
Evet.
Müşterimize sunuyoruz. Afiyet olsun.
Evet, dondurmamız hazır hale geldi rulo şeklinde ve bununla alakalı burada işletme sahibi olan arkadaşlarımıza da sormak istiyoruz. Sizlerin duygu ve düşüncesi var mı? Buraya gelecek misafirlerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şeyler var mı?
Doğal keçi sütlü tava dondurmamızı denemek isterseniz tüm müşterilerimizi Kaş'a bekleriz. Siz de bu tadı kaçırmayın asla ve asla. Hepinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin diyoruz o zaman biz de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.